Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Çerkez böreği olan Velibah tarifiyle karşınızdayım. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir börek oluyor. Gözleme de diyebiliriz aslında. Gözleme açamayanlar da oklava kullanmadan bu böreği kolaylıkla yapabilecekler. Hemen hamur malzemelerimi sayarak başlamak istiyorum. Hamurum için gerekli olan malzemeler 6 su bardağı un, 2,5 su bardağı ılık su, 1 paket yaş maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Öncelikle yaş mayamı 2,5 su bardağı ılık suyumun içerisinde çırparak eriteceğim. Tamamen erimesi gerekiyor. Güzelce eritelim. Mayam iyice eridiğinden emin olduktan sonra unumu yoğurma kabına alıyorum. İçerisine tuzumu ve şekerimi ilave ediyorum. Öncelikle tuzumu ve şekerimi un ile güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine mayamı eritmiş olduğum 2,5 su bardağı ılık suyumu ilave edip hamurumu yoğuruyorum. Elinizle de yoğurabilirsiniz. Ben makinede yoğurdum ama sizler elinizle de güzel bir hamur yoğurabilirsiniz. Yumuşak ve kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Hamuru elinizle yoğurduğunuz zaman da bir 10-15 dakika hiç bırakmadan güzelce yoğurun ki hamurumuz güzelce özleşsin. Gördüğünüz gibi yoğurmaya devam ediyorum. Ben de makinede en az bir 5 dakika yoğurdum. Bakın gayet yumuşak bir hamur ama kıvamı çok güzel, özlü bir hamur oldu. Şöyle tekrar sizlere hamurumun kıvamını göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık ama gayet özlü bir hamur. Şimdi üzerini streç film ile kapatıyorum ve sıcak bir ortamda 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum bir tarafta mayalanırken ben de içini hazırlayacağım. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. 6-7 adet orta boy haşlanmış patates, yarım demet maydanoz, baharat olarak kuru nane, pul biber, karabiber, bir de tuzum var. Baharat miktarlarını artık kendi zevkinize göre ayarlarsınız. Öncelikle haşlanmış olan patateslerimi rendeliyorum. Dilerseniz çatal veya eziciyle de ezebilirsiniz. Fakat içerisinde parça kalmaması açısından ben rendeliyorum daha emin olmak için. Eğer patatesinizin içerisinde parçalar kalırsa hamurumuzun yırtılmasına sebep olabilir. O yüzden rendelersek de sonuç daha güzel olacaktır. Haşlanmış olan patatesimi daha sonra elime eldiven giyip tekrar elimle güzel bir yoğuruyorum ki içerisinde yine de parçalar kalmasın diye. Güzelce tekrar elimle de iyice yoğurduktan sonra içerisine ince doğramış olduğum yarım demet maydanozumu, baharatlarımı ve tuzumu ilave ediyorum. Ve tekrar elimle bütün malzemelerim güzelce karışıncaya kadar yoğuruyorum.
Gördüğünüz gibi içim artık hazır. Şimdi mandalinadan biraz daha büyük olacak şekilde parçalar alıyorum ve top haline getiriyorum patatesli içimi. 10 eşit parçaya bu şekilde ayırıyorum. Patateslerimi de hazırladıktan sonra artık velibahlarımı yapmaya başlayabilirim. Mayalanan hamurumu tahtamın üzerine çıkartıyorum öncelikle. İlk önce hamurumu şöyle güzel bir toparlıyorum. Daha sonra 10 eşit bez olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Kestiğim hamurumu dediğim gibi 10 eşit bez olacak şekilde yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi bezelerimi de yaptım, bitirdim. Artık hamurumu açmaya başlayabilirim. Bezelerimden birer tane alıyorum. Öncelikle merdane ile biraz açacağım. Çok fazla un serpmiyorum üzerine öncelikle, o yüzden biraz yapışabilir. Çok fazla un serpersek tekrar yapıştırmamız biraz sıkıntı olabilir. O yüzden üzerine ilk başta çok fazla un serpmeyin. Çok az serpiyorum. Daha sonra patates toplarımdan bir tane alıp üzerine biraz bastırıyorum. Ve hamurumun kenarlarını da bu şekilde katlayarak üzerinde birleştiriyorum. Daha sonra bu şekilde bastırarak hamurumun kapanmasını sağlıyorum. Ve yine elimle biraz bastırıp un serpip açıyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açacağım hamurumu. Dilerseniz merdane ile, dilerseniz oklava ile açabilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. Dilerseniz de hiç oklava veya merdane kullanmadan elinizle bile açabilirsiniz bu böreği. Gördüğünüz gibi bu şekilde açıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlayacağım öncelikle. Siz dilerseniz bir taraftan açıp bir taraftan pişirebilirsiniz. Ben çekim yaptığım için o yüzden öncelikle hepsini yaptım. Daha sonra pişirdim. Bütün bezelerimi aynı şekilde yapıp bitiriyorum. Bir tane de yakın çekimden göstereceğim şimdi sizlere.
Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir tarif. Dediğim gibi hamur açamayanlar bile bu tarifi hamuru elleriyle açarak da yapabilirler. Bir tane de yakın çekimde göstermek istiyorum size nasıl katlandığını. Bu şekilde üstte katlaya katlaya hamurun kenarlarını gördüğünüz gibi birleştiriyorum. Daha sonra elimle iyice bastırıp bütünleşmesini sağlıyorum. Yine elimle biraz hafif açıp oklavayla iyice açıyorum. Gerçekten çok kolay bir tarif. Hiç hamur açmayı bilmiyorum diyenler bile yapabilir bence. Bütün bezelerimi açtım, bitirdim. Şimdi bunların üzerine bir taraftan bir bez örteceğim ben kurumamaları için. Diğer taraftan pişireceğim. Sizler dediğim gibi bir taraftan yapıp bir taraftan pişirebilirsiniz. Kurumasını da engellemiş olursunuz bu şekilde bekletmeyerek. Pişirmek için tavamı ocağıma aldım. Tavam iyice kızdıktan sonra böreklerimden bir tanesini alıyorum tavaya. Çok az piştikten sonra çeviriyorum ve bolca tereyağı sürüyorum. Yine diğer tarafı da çok hafif piştikten sonra tekrar çeviriyorum. Bu tarafını da bolca tereyağı ile yağlıyorum. Tereyağlı tarafını tavaya çevirdikten sonra tekrar çevirmiyorum. Artık diğer tarafı güzelce kızarana kadar bekletiyorum. Güzelce kızardıktan sonra çevirip tekrar diğer tarafını da güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten görüntüsü bile nefis oluyor. Bütün böreklerimi bu şekilde pişirip bitireceğim. Eğer tereyağı sevmiyorsanız tereyağı yerine sıvı yağ ile de ayçiçek yağı ile de böreklerinizi yağlayarak güzelce kızartarak pişirebilirsiniz. Veya içerisine peynirli iç, kıymalı iç ve benzeri içler yaparak da hazırlayabilirsiniz. İlla patatesli yapmak zorunda değilsiniz veya patatesinizi istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Kavurarak hazırlayabilirsiniz veya kıymalı patates harcı hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz gibi artık içi de size kalmış. Gördüğünüz gibi gerçekten nefis oluyor. Sıcak sıcak tüketirseniz özellikle nefis bir lezzete ulaşıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.